Meclis gündemini oylamaya sundu.
Evet, gündemimizin 7 maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlar. Kabul etmeyenler.
Çıkan sonuca şaşırdı. Çünkü meclis toplantısında ilk defa meclis gündemi oy çoğunluğuyla kabul edildi.
İlk defa belki de mecliste yani gündem maddesi için el kaldırmayan bir gündeyiz arkadaşlar. Tebrik ediyorum vallahi.
Isparta Belediye Meclisi'nin Haziran ayı ilk toplantısı bugün gerçekleştirildi. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda 7 maddeden oluşan meclis gündemi görüşüldü. Meclis gündeminde araç bağışı, kent için büyük önem taşıyan katı atık depone alanında hayata geçirilecek olan 3. lot inşaatı, imar planı değişiklikleri gibi Isparta için önemli konular yer alıyordu. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Isparta'ya kazandırılacak hizmetler için söz konusu gündem maddelerini oylamaya sundu. Ancak sonuç şaşırtıcı oldu. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi grubu meclis gündemi için oy kullanmadı, çekimser kaldı. Maddelerin gündeme gelmesi oy çokluğuyla geçildi.
Evet, gündemimizin 7 maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlar, kabul etmeyenler. İlk defa belki de mecliste yani gündem maddesi için el kaldırmayan bir gündeyiz arkadaşlar. Tebrik ediyorum vallahi.
Cumhuriyet Halk Partisi grubunun meclis gündeminin oylanmasında çekimser kalmasına şaşıran Başkan Başdeğirmen, bu maddeler Isparta'ya fayda getirecek çalışmalar. Bunun bırakın görüşülmesine gündeme gelmesi kabul edilmiyor. Gerçekten tarihe geçer dedi.
Gündem maddesi bu ya, bu Isparta'nın bütün, o zaman ne şu transit araç bağışını görüşmeyelim. Katı atık düzenleme deposunu da yapmayalım. Ondan sonra ES plakaları da vermeyelim. Evet, saydın mı? Oy çokluğuyla gündem maddesi kabul edilmiştir. Vallahi tarihe geçer.
Yapılan oylamaların ardından İyi Parti grubu adına meclis üyesi Afşin Bozkurt söz aldı. İyi Parti grubu olarak başka bir teklife çekimser kaldıklarını belirterek meclis gündemine oy vermeme gibi bir durumlarının olmadığını belirtti.
Ha, Afşin Bey buyurun.
Başkanım, meclis gündemiyle ilgili oylamaya geçilirken orada bir hızlı gelişme ve karışıklık oldu. CHP'nin önerisi konuşulurken gruplar tam adapte olamadılar. O konuda bir yanlış anlaşılma olmasın. Yani meclis gündemine geçilmesine elbette ki biz evet diyeceğiz. Yani hayır dememiz söz konusu olamaz.
Hayır, şöyle Afşin Bey, gündem maddelerine de evet veya demeyen arkadaşlarımız da vardı da ben onun için söyledim.
Tabii.
İyi Parti Belediye Meclis Üyesi Fehmi Gezer de Gül Festivali için Başkan Başdeğirmen'e teşekkür ederek festivalin esnafa ekonomik kazanç sağladığını söyledi.
İlk önce bu hafta yaptığınız festival için teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Valimiz ve size teşekkür ederiz. Bütün esnafımız memnun. Esnafımız her ay küçük de olsa bol aktiviteler istiyor. Esnafımız bunlardan yararlanmak istiyor.